E, Sayın Ayhan tabii tüm e, Sivas'ta e, çalışan efendim e, işte yerel olsun, ajans haberleri olsun, gazete olsun, işte sosyal medya olsun, internet haberciliği olsun. Çünkü artık hayatımızda haberin yönü bir hayli değişti. Haber anlamında işin gerçeği çok fazla bir çeşitlilik olmaya başladı. Biz de tabii ki bu yönde davet edildiğimiz bütün yerlere de ne yaptık efendim, katıldık. Sayın Ayhan'a da efendim bizleri böyle arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla bir arada getirdiği için teşekkür ediyoruz. Sayın Ayhan, ortak paydamız Sivas'tır dedi. Evet, gerçekten biz de bu memlekette yaşayan bir vatandaş olarak öncelikle tabii ki bu havayı hep birlikte soluyoruz ve bu soluduğumuz hava içerisinde de artısıyla eksisiyle her ne varsa onları sizlere paylaşmak istiyoruz. Hamidiye Kültür Bahçesi Hara Restorant'ta gerçekleşen programda Vali Ayhan, farklı bakış açılarımız, olaylara farklı yaklaşımlarımız olacaktır. Ancak ortak paydamız Sivas'tır. Elimiz basınının gayretleri, gösterdiği duyarlı habercilik anlayışıyla ilimize değerli katkıları için teşekkür ediyorum dedi. Sivas'ımızın dünyaya açılması, tanıtılması gibi önemli konularda elimiz basınının bizlerle aynı hedefe odaklanmasından dolayı da ayrıca mutluluk duyuyorum dedi Sayın Ayhan. Ee, ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü de hatırlattı. Basın milletin müşterek sesidir. Evet, bu vecizeyi de hatırlatan Sayın Ayhan, Sivas ile ilgili gelişmeleri gerek Sivas gündemine gerekse ulusal veya da uluslararası platformlara taşıyan medya çalışanlarının iki bin yirmi üç Sivas hedeflerine doğru bizlerle ortak hareket ederek şehrimizi ilgilendiren konuları hassasiyetle yaklaşarak hem tanıtıyorlar hem de projeleri tüm dünyaya tanıtmalarından dolayı da işte tüm basın camiasına burada e, yapılan programda hem teşekkür etti hem de günün anlam ve önemine dair de e, konuşmalar gerçekleştirdi Sayın Ayhan. Evet, burada tabii biz de söz aldık sevgili izleyenlerimiz, bizim de konuşmalarımız oldu. Yine mesleğimiz içerisinde Aziz Mutlu Rende, o da bir konuşma yaptı. Önce dilerseniz Aziz neler söylemiş ona da biz efendim selam gönderelim. Dedi ki Hakan abi benim konuşmamı yayınlayacak mısın? Neden yayınlamayalım dedik. Bakalım efendim kahvaltıda Aziz neler söyledi.
Böyle bir günde gazeteci arkadaşlarımızla beraber bizi birlikte buluşturdu. Ee, teşekkür ediyorum Sayın Valim. Sayın Valim, belediye sporumuzun basın sorumlusu Mikail Özdemir selam var. Onlar da Antalya kampına gittiler. Onlar da teşekkür ediyorlar. Öncelikle ebediyete intikal etmiş bütün basın şehitlerimizi, öncelikle ustam beni yetiştirdi. Fikret Ünsal'ı rahmetle, saygıyla, minnetle anıyorum. İsmail Güneş ve bütün intikal, intikal etmiş bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum ve teşekkür ediyorum efendim.
Ağzına sağlık. Ustalarımdan diyor çok şey öğrendim dedi. Evet işte e, Aziz'e de selamlar gönderelim. O da bizim efendim mesleğimiz içerisinde sevdiğimiz böyle mesleğin çiçeği diyebiliriz kendisine.